Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasıl buldunuz efendim?
Yok, gayet güzel. Yani derneğimiz yeni olmasına rağmen sizlerin de gördüğü üzere gayet güzel bir organizasyondu. Onun için hem yönetime hem dernek başkanımıza çok teşekkür ederiz. Hem de tabii ki katılan iş adamlarımıza. İnşallah daha güzel olacak. El birliği içerisinde kamu bir tarafta, sivil toplum kuruluşları, iş adamlarımız bir tarafta Çankırı için elimizden gelen en iyisini yapma gayreti içerisinde olacağız. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi akşamlar.
Sayın Valim, yüz binlerce Çankırılı var. Siz de bir Çankırılısınız ve bir arada iş, iş dünyası bir aradaydı. Nasıl buldunuz efendim salonu?
Şimdi ben hakiki Çankırılıyım. Çankırı'da doğan, Çankırı'da büyüyen ve Çankırılı olmaktan gurur duyan birisiyim. Son derece güzel bir etkinlikti. Derneğimiz çok yeni olmasına rağmen bu güzel etkinlikle bizleri buluşturdu. Ramazanlar malum birlik, beraberlik, dayanışmanın oluştuğu ve mutluluklarımızın çoğaldığı aylar. Bugün de Çankırılı hemşehrilerimizle mutluluğumuzu çoğalttık. Geçmişe dönük hatıralarımıza vardık. Arkadaşlarımıza tekrar kucaklaştırdık. Çankırılı olmamızı pekiştirdik. Devamını diliyoruz. Diğer derneklere, özellikle Çankırı Dernekler Federasyonu'na da örnek olmasını teşekkür, te, e, diliyoruz, temenni ediyoruz. Derneğimizin bu güzel etkinliklerinin devletimize ve Çankırı'mıza nice güzelliklere vesile olmasını diliyoruz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Milli egemenlik için en çok şehit veren bölge Çankırı değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle vatan sevgisi, bayrak sevgisi konusunda tereddüt teşkil etmeyen bir ilimiz. Bütün Çankırılılar olarak e, her hemşerime kefilim. Vatan ve bayrak sevgisi konusunda hiç kimsenin şüphesi olmaması gereken yegane bir kent.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen olarak buradaydınız ve Çankırıları yalnız bırakmadınız. Nasıl buldunuz efendim kalabalığı?
Vallahi kalabalık çok güzeldi. Biz de şeref duyduk. Bu kadar bürokratımız da vardı. E, siyasilerimiz, iş adamlarımız. Ama davette bulunmayı unuttuk. Çankırı'ya yatırım amaçlı bir davet edecektik, olmadı.
Çankırı'nın neye ihtiyacı var efendim? Belki buradan duyulur.
Tabii yatırımlara ihtiyacımız var. E, çok fazla iş adamımız var ama yeterince Çankırı'ya bir yatırım e, anlamında belki biz davet edemedik, bilmiyorum. Belki onlar işlerinin yoğunluğundan çok düşünmediler ama bu süreçte e, bu kalabalığı görmek tabii bizi mutlu etti.
Evet. Çankırı istihdam açısından da aslında sorun yaşamayan kentlerden birisi. Doğru mudur bu?
Yaşamayan kentlerden, evet, ben hep söylüyorum. Daha önce Ticaret Sanayi Odası'nda Yönetim Kurulu Başkan Yardımcılığı yaptım. İş beğenmemek biraz daha fazla. Çok şükür şu anda istihdam anlamında çok büyük bir sıkıntımız yok. Ama e, tabii bu nüfusu da geri getirecektir. Çankırı'da biliyorsunuz nüfusun üç katı da dışarıda yaşayan Çankırılı hemşerimiz var. İnşallah bu geri dönüşümü de sağlayacaktır diye düşünüyorum. Geri göçü.
Evet. Çankırı'da yaşayanlar için sosyal alan genişletme çalışmalarınız da var efendim. Meydan projenizde bir şey var. Ne aşamada efendim o?
Meydan projemiz var. Aqua Park Kırdüğün Salonu projemiz var.
E, yüzme havuzu projemiz var. Malum e, maliyetlerin yükselmesi sebebiyle biraz öteledik. Ama bu yıl e, hakikaten üç dört tane tabanca projemizi hayata geçireceğiz. Şartlar ne olursa olsun. Çankırı'da her zaman söylüyorum, sosyal donatımız çok azdı. E, geçmiş dönemde bunun eksikliğini görmüştük. Göreve geldiğimizden beri biliyorsunuz tuz mağaramız var. Dünyada eşi benzeri yok. Belki dünyanın en büyük tuz mağarası. Orayı kültürel anlamda Çankırı'ya destek olsun diye faaliyete geçirdik. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu anlamda gençlerimizin her tür, her yaştan insanımızın eğleneceği, hoşça vakit geçirebileceği kültürel ve sosyal alanlar eksiği vardı. Onlar inşallah tamamlayacağız. Ee, ama şanssız bir dönem geçiriyoruz maalesef. Dünyada bulunduğumuz coğrafya zor bir coğrafya ülke olarak. İnşallah bunlar da bitecek. Ee, daha güzel bir gelecek bekliyor diyebilirim inşallah.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çankırılı ve iş dünyası dendiğinde Ankara'daki ilk akla gelen isim Sayın Namık Tanık. Ee, efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl buldunuz efendim?
Hoş bulduk. Ee, emeği geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Öncelikle çok güzel bir organizasyon yapmışlar. Dernek yeni olmasına rağmen epey herhalde binin üzerinde insan vardı. Çok sayıda hemşerimizi bir arada gördük. Herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsun.
Efendim e, Çankırılıların yiğit olduğu, e, yaren olduğu, vatanperver olduğu herkese ortak bir kanı. Ama aynı zamanda ortak bir kanı Çankırılıların Ankara'da çok tutkun olmadığı, bu kadar yüz binlerce Çankırı'nın olmasına rağmen siyasette, bürokraside çok ilerlemediği e, eleştirileri de alıyor. Bu bugün görülen sahne bunu yıkar mı efendim?
İnşallah bu bir başlangıç olur. Dediğin doğru. Bizde azınlık ruhu yok. Kalabalık olduğumuz için gerektiği zaman bir araya geliyoruz. Azınlık olsaydık daha sıkı fıkı olurduk. Biz orijinal Oğuz boyunun yiğit evlatlarıyız. O söylediklerinin hepsine katılıyorum. Hiç kimse endişe etmesin. Tek başına da bir Çankırılı bir dünyaya bedeldir.
Eyvallah.
Tamam mı?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Çankırılı ve iş dünyası dediğimizde ilk akla gelen isimlerden bir tanesi Kaptan Mustafa Can. Efendim e, yoğun, kalabalık bir geceydi. Siz nasıl buldunuz? Yıllardır Çankırılılarla ve iş dünyasıyla iç içe bir isim olarak.
Çok memnun oldum. İstanbul'da da biz on bin kişiye kadar çıktık ama burada hem Ankara'daki bürokratlarımızla beraber nezih bir e, insan topluluğu vardı. Bir sürü uzun süredir görmediğim hemşerimi gördüm. İnşallah bir dahaki sene bu grup toplanır. Vakıfa burs için bir para aktarırlar ve üniversite gençliğimiz ki gerçekten çok ihtiyacı var, oraya burs verirler. Benim İstanbul'a gelip de üniversite kazanıp Yer bulamadığından dönen talebelerimiz oldu. Onlara gücümüzü yettiğince evler açtık. Ama işte Ankara'da da İstanbul'da da neden bir Çankırılılar için hem erkek hem kız yurdu olmasın? Bunun için buradaki o kadar inşaatçı çalışırsa büyük işler yapacağını düşünüyorum.
Efendim, e, aynı zamanda da vakıf faaliyetleri de sürdürüyorsunuz. E,
İstanbul'daki Çankırı Vakfı'nın dört sene başkanlığını yaptım. Şu anda gene bir Çankırılı hemşerim İsmail Yüksel'e devrettim. Ben siyaset yapmak istediğim için vakfı bıraktım. Siyaset yapanların vakıf ve federasyon ya da derneklerde çalışmaması gerektiğine inanıyorum.
gücünü oraya, sırtını oraya dayamaması.
Arka bahçesi yapmasın vakıf ve dernekleri herhangi siyasi partinin. Vakıf başkan her partiyi destekleyecek ve her partiye adam yollaması gerek.
Efendim, bu geceyle ilgili siyasi e, haritayı nasıl buldunuz efendim?
E,
Bir, ta- bir taraf yoktu. Bütün e, Zafer Partisi'nden, Deva Partisi'nden vardı, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi.
evet dört vardı ama eksik vardı. Gelecek Partisi yoktu. Bir sürü partide Çankırılı hala azız biz.
Çankırılı temsiliyeti olmadığı anlamında mı?
Kesinlikle çok azız. Bizim yani AK Parti'de de azız. İstanbul'da üç yüz bin nüfusumuz var. Bir tane Çankırılı vekilimiz yok. C H P'den vardı Kadir Öğüt. Bu sene bu dönem olmadı. Bir dahaki dönem inşallah dört beş tane her partiden birer ikişer tane vekilimiz İstanbul'dan olacak. Ankara'da da bir tane vekilimiz var. Bizim mecliste dört vekilimiz var. İkisi Çankırı'dan, gerisi işte biri Ankara'dan. Biri Ankara'dan, başka da yok galiba. Üç, üç tane hepi topu vekilimiz var. Bunun sayısını artırmamız lazım. Bakıyorsunuz Trabzonlu ve Rizeliler meclisin üçte birini oluşturuyor. Bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliği düzeltmemiz lazım. Bu hep beraber çalışacağız iş adamları olarak. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Yapraklı Belediye Başkanımız Sayın Ömer Güngör. Efendim, Çankırılar Ankara'daydı. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Siz seçildiğinizde Türkiye'nin en genç belediye başkanıydınız. Burada da çok genç, pırıl pırıl bir dernek var ve e, Ankara'daki Çankırıları, Çankırı'daki bürokrasi buraya taşıdı. Siz de buradasınız, hoş geldiniz. Nasıl buldunuz salonu?
Allah razı olsun. Öncelikle davetlerinden ötürü Ayhan Başkan'a teşekkür ediyoruz. Malumunuz altı aylık bir süreçte bu derneği kurdular. Güzel de bir etkinlikle Bismillah deyip başladılar. Bütün Çankırılıları, hemşerilerimizi burada topladılar. Malum pandemi olaylarından dolayı uzun süredir yan yana gelemiyorduk biz hemşehrilerimizle. Onun için de güzel bir neden olmuş oldu. Geldik biz burada büyüklerimizle görüştük. Ee, seçimde dediğiniz gibi Türkiye'nin en genç belediye başkanı seçilmiştik. Şimdi yaşımız otuz oldu. Biraz saçlar gitti ama hala Türkiye'nin en genç belediye başkanıyız. Estağfurullah, Allah razı olsun. Ayhan Başkan e, Böyle çalışkanlığıyla öne çıkan başkanlarımızdan bir tanesi. Allah razı olsun. Ee, daha önceden de Yapraklı Federasyonumuzda görev aldı zaten. Yapraklı Dernekler Birliği'nde de görev aldı. Kendisi hemşehrimiz. Allah razı olsun. Güzel bir etkinlik oldu.
Birlik ve beraberlik burada hissedildi Sayın Başkan.
Aynen.
Çankırı'da aynı birlik ve beraberlik oluyor mu?
Valla e, bizim en büyük şanslarımızdan bir tanesi Çankırı Belediye Başkanımız da Yapraklı olması. Hem aynı partiden olmamız, hem Yapraklı hemşehrimiz olması, vekilimizin Yapraklı olması. E, Allah razı olsun. E, biz Cumhur İttifakı'na e, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey'in e, söylediği şekilde e, en ufak bir şekilde sorun olmadan elimizden geldiği kadar destek veriyoruz. Hep birlikte Çankırı için, Yapraklı için, ilçemiz için çalışıyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çankırıların gönlünde taht kurmuş bir isimle beraber Sayın Abdurrahman Karabudak. Hem Altındağ Belediye Başkan Yardımcımız, aynı zamanda Çankırılar Federasyonu'nda Başkan Yardımcısınız değil mi efendim?
Başkan vekili yapıyorum şu anda.
Ee, nasıl efendim, kalabalığı nasıl buldunuz?
Valla bugün çok hoşuma gitti. Güzel bir ambiyans. Özellikle birlikte rahmet olduğunu e, burada göstermiş olduk. Çankırı İş Adamları Derneği'ne özellikle teşekkür ediyorum. Böyle bir yaklaşıma, böyle bir güzelliği valimizden vekilimize, vekilimizden bürokratımıza, bürokratımızdan belediye başkanlarımıza herkesin burada olması bir birlik ruhunu, heyecanını gark ettiğini görüyoruz. Bundan sonra birlikle, heyecanla devlet ve millet için hep beraber çalışmanın göstergesini Çankırılı, Çankırılı yiğit arkadaşlar göstermiş oluyor. Bu yiğitliğe devam edeceğiz. Birlik ve beraberlikle beraber vatanımız, milletimiz için her safhada mücadele edeceğiz.
Efendim herkesin ortak paydası olan bir şey var. Çankırılar vatanseverdir, Çankırılar yiğittir, yarendir diyorlar ama Çankırılara aynı zamanda birbirlerine çok tutkun değiller gibi bazı eleştiriler de var. Ee, bu, bu sahne onu yıkacak mı?
Evet, bu sahne gibi sahnelerimiz, yapmamız gereken bu. S T K, sivil toplum kuruluşları önemli bir, bir birey. Bu bireyleri birleştirip güzelliğe doğru taşıyacağız. Bu Çankırı İş Adamları Derneği de kurulmasına bir yıl olmasına rağmen bunu gösterdi. İnşallah diğer derneklerimiz, vakıflarımız, federasyonlarımız da bunu birlik ve hareketli sağlayacaklar. Artık Çankırılar da omuz omuza devleti ve milleti için mücadele devam edecek. Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sucu Grup Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Sucu. Efendim Çankırılı iş dünyası buradaydı, bürokrasisi buradaydı. Yüz binlerce Çankırılı var ve siz yıllardır Çankırıları iyi temsil eden bir iş dünyası, iş insanısınız. Nasıl buldunuz efendim salonu?
Gerçekten çok güzel oldu. Ee, güzel bir iftar yemeğiydi. Ee, derneğimiz e, kurulması hemen hemen bir sene olmadı. Ama buna rağmen çok güzel bir teveccühle e, güzel bir iftar yaşadık. Ee, Çankırı'nın hemen hemen e, her ilçesinden büyük iş adamlarının e, olduğu güzel bir e, akşam yaşadık. Ben daha şey bekliyordum ama çok güzel oldu. Çok güzel bir e, geceydi. Hoşuma gitti açıkçası. Mutlu da oldum yani.
Efendim yüz binlerce Çankırılı var. Aslında bir e, makinist de olması lazım aslında. Hem iş dünyasına hem siyasetine Ankara'nın yürüyebilmesi için e, biraz zayıf kalıyor eleştirileri var Çankırılıların Ankara'da.
Siz de aynı fikirde misiniz?
Şimdi Çank-, e, şöyle Çankırı'nın potansiyeli e, çok yüksek fakat potansiyelimizin herhalde farkında değiliz. E, bu tür organizasyonlar, bu tür e, dernekler, sivil e, toplum örgütleriyle biz e, kendimizi daha iyi ifade edeceğimizi umuyorum. E, kendi potansiyelimizi, gücümüzü bu şekilde gösterip e, daha iyi yerlerde Çankırı'yı göreceğiz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Yine bir Çankırı sevdalısı ve yıllardır Çankırı, Ankara'da Çankırılar için mücadele eden bir S T K Çander'in başkanı Sayın Aydın Öksüz Bey ile beraberiz. Efendim, nasıl buldunuz? Yoğun bir kalabalık vardı.
Ya yıllardır özlenen, beklenen, malum pandemiden dolayı iki üç yıldır bir araya gelememiştik. E, bu vesileyle Çankırı İş Adamları Derneğimiz e, böyle bir birlikteliği sağladı. Kendilerini öncelikle tebrik ediyoruz. Ayhan Demiray ve yönetimini. E, güzel birliktelik. Her zaman biliyorsunuz birlikte rahmet vardır. Ayrılıkta azap vardır. E, beklenen bir e, birliktelikti. Ankara'nın üçüncü büyük nüfusunun e, bu kalabalıklara yetmeyeceğini biz de biliyoruz. Ama en azından böyle bir iftarda, manevi bir ortamda bir araya gelmek çok güzeldi. Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. E, hepimizi de var eylesin. Yarenliğimizi kaim eylesin diyoruz yani.
Çankırıların sevgili büyüğü, Ankara'ya geldiklerinde başı dara düştüklerinde ilk müracaat ettikleri isimlerden bir tanesi.
Estağfurullah.
Kıymetli hocamız Uğur Yıldız. Ee, hocam iş dünyası, siyaset buradaydı, bürokrasi buradaydı. Siz de buradaydınız. Nasıl gördünüz efendim?
Çok güzel, gurur duydum, onur duydum. Mutluluk duydum. Bu mübarek günde iftar programında böyle Ankara'daki Çankırıların bir arada bulunmasından büyük şeref duydum. Bu bir birlik beraberliğin de devam etmesini diliyorum.
E, efendim,
Sadece iftar yemekleri değil, değişik program, değişik sosyal etkinliklerde beraber olmayı diliyorum ben.
e, Sayın Hocam, Çankırıların vatanseverliği ile ilgili herkes ortak paydada buluşuyor. Herkes kefil buna. Ama birlik ve beraberlikle ilgili bazı eleştirilerin odak noktasındaydı Çankırılar. Bu, bu fotoğrafla bu yıkılır mı efendim?
Ben e, o tür şeylere karşıyım. E, her zaman birlik beraberlik içindeyiz. Olumsuzluklara karşıyım. E, ara sıra e, bir takım e, yanlış anlaşılmalar olabilir ama biz birlik, beraberlik, birlik, dirlik içinde e, bera- birbirimize destek olarak e, daha güçlü bir Çankırı, daha güçlü birbirini destekleyen, birbirini e, yükselten e, Çankırılar bulunmasını istiyoruz. Bu yüzden e, hep olumlu yönden bakmayı istiyorum. Bu da e, ne kadar Çankırılı var, hepsinin e, bir araya gelmesinin bir vesile olan bir olay. Katkıda bulunan Sayın Başkanımız Ayhan Bey'e de teşekkür ediyorum. Bunun tekrarında olmasını diliyorum ayrıca.
Efendim e, bu arada Hekim Ormanı hasebiyle Sayın Sağlık Bakanı her gün böyle olumlu mesajlar veriyor. Covid'de de sona geldik mi efendim?
E, yani yaklaştık. Biz çok yorulduk sağlık çalışanları olarak. İki yıl gerçekten e, benim hastanemde de öyle çalışanlarımızı görüyoruz. E, gerçekten ciddi hizmet verdiler. Ciddi fedakarlıkta bulundurdular. E, bunun da sonuna geliriz. Asıl işimize bakarız. Yani diğer hastalara e, tam anlamıyla bakamadık bu süreçte.
Mesleki Hastalıklar Hastanesi oldunuz aynı zamanda.
Yani biz genel gene diğer hastalara da bakıyoruz ama artık e, biz de yaşam olarak çok zorlu bir süreçten geçtik. Gecesi, gündüzü, nöbeti, hastalanan arkadaşlarımız oldu. Burada hayatını kaybeden, şehit olan e, sağlık çalışanlarımız oldu. En çok yıpranan kesim biz olduk. Tabii bunun sona ermesi e, bizim için de güzel bir şey. İnşallah daha güzel, daha sağlıklı günlerle beraber oluruz. Evet.
Türk Patent Kurumu Yenilik ve Tanıtım Daire Başkanı Sayın Salih Koca Bey ile beraberiz. Efendim Çankırılar kendisini Ankara'da yeteri kadar tanıtabiliyor mu? Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Öncelikle böyle bir etkinlikte bulunan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Son dönemde Çankırılı bürokratlar olsun, Çankırılı iş adamları olsun hakikaten e, bu tür etkinliklerle seslerini duyurmaya başladılar. Son iki üç yıldır pandeminin araya girmesiyle biraz etkilendi ama son iki üç yıldır daha daha da sesimizin duyduğunu görüyorum. Bu konuda emek veren tüm abilerimize, büyüklerimize, sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün burada toplandık. Gerçekten çok güzel bir kalabalık vardı. Türk Ankara'da bulunan hem bürokrasiden hem iş dünyasından çeşitli insanlarla, çeşitli arkadaşlarımızla, Çankırılılarla buluşmanın keyfini yaşadık. Yeni yeni arkadaşlarımızla tanıştık, bürokratlarımızla tanıştık, iş adamlarımızla tanıştık. Ee, kendileriyle kartlarımızı verdik, iletişim içerisine geçtik. Gerçekten güzel bir e, hayra vesile olduğunu düşünüyorum ve emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çankırı Dernekler Federasyon Başkanı Sayın Adem Can. Efendim e, Çankırılar olarak yoğun bir geceydi. Yoğun bir katılım vardı efendim.
Evet.
Siz nasıl gördünüz?
Ya Allah birliğimizi dirliğimizi bozmasın. Ee, işte ağaç ağaç dalıyla gürler. Ee, her sene Ramazanlarda bir araya gelmeye gayret gösteriyoruz. Malum geçen sene pandemiden dolayı, dolayı bir araya gelememiştik. Ee, burada sağ olsun e, İş Adamları Derneğimiz, Çankırı İş Adamları Derneğimiz böyle bir organi- organizasyon yaptı. O da çok güzel bir program oldu. Allah nasip ederse yirmi iki Nisan e, iftardan sonra bu Keçiören Belediyesi'nin karşısında da bir Çankırı Yaren gecemiz olacak Ramazan etkinlikleri çerçevesinde. Ee, burada sizin aracılığınızla da tüm halkımızı davet etmiş olayım. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın.
Ramazan'dan sonra efendim birlik ve beraberlik adına Çankırıların başka etkinlikleri olacak mı? Çalışmalar var mı? Çankırılar büyüyecek mi efendim? Yüz binlerce Çankırılı Ankara'da daha büyük olacak mı?
Vallahi bizim e, elimizi e, uzattığımız yerler Allah'ın izniyle belli bir noktalara geliyor. Yine sizin Medya Ankara'nın e, kurucusu kardeşimiz Bayram Polat da benim bir dönem Gençlik Kolları Başkanlığımı yaptı. Bizim yanımıza yetişti. Ee, inşallah gençlerimizi yetiştire yetiştire belli bir noktaya getireceğiz. Bu sefer ülke için mücadele etmeye gayret göstereceğiz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
İş dünyasıyla beraber hareket eden bürokrasi var ve bürokrasiyle iş dünyasında birleştiren Sayın Ercan Irmak, e, İş Adamları ve Bürokrasi, e, Bürokratlar Derneği Başkan Vekilisiniz değil mi Sayın Başkan? Ve e, yıllardır da Çankırı'nın içini dışını bütün köylerini geziyorsunuz. Çankırı'nın içerisinde olduğu kadar Ankara'da da aktifsiniz, yoğunsunuz Sayın Başkan. Bu geceyi nasıl buldunuz? Bu gözlemler altında, bu gözlemler ışığında bu geceyi nasıl buldunuz?
Öncelikle bu geceyi düzenleyen başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Birlikteliğin en yüksek noktaya ulaştığı bir gecemiz oldu. Gerçekten insanları bir araya toplanması, iftarda bir araya gelmeleri bizleri çok mutlu etti. Ben üç yüz yetmiş bir köyü var Çankırı'nın. Tek tek oraları gezdim. on bir ilçesiyle beraber Çankırı'mız yarenler, şehitler, gaziler diyarı. Yaren demek, dost demek, düşeni tutup kaldıran demek. İş adamlarımız da bu vesileyle garip kurabanın, öksüz yetimin yanındalar. Çankırılarımızın yanındalar. Bürokrasiyle beraber çalışıyoruz. Birlikte Çankırı'mıza hizmet etme gayreti içerisindeyiz. Biz de bu organizasyonla beraber inşallah bir dahakine ikincisi düzenlenmesini temenni ediyoruz. Bu birlikteliğin Çankırı'mıza, ülkemize hayır getirmesini istiyoruz. Aynı zamanda da şunu dile getirmek istiyorum. Kuzey Irak'ta bulunan askerlerimize Rabbim güç kuvvet versin, onu koruyup kollasın, zafer müjdeli, zaferle müjdelesin inşallah. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim Çankırı'daki büyük iş dünyasına e, hitap eden isimlerden bir tanesi Mücahit Şentürk Bey'le beraberiz. Efendim Çankırılılar e, yoğun bir kalabalıkla, etkin bir kalabalıkla buluştu. Siz nasıl gördünüz efendim portreyi?
Evet, ilk iftarımız olmasına rağmen hemşehrilerimizin ayağına sağlık. Birlik beraberliğimiz inşallah daim olur. Ee, bir seneye yakın oldu İş Adamları Derneğimizin kurulalı. Başta başkanımız ve yönetim kurulu adına tüm misafirlerimize ayağına sağlık. İnşallah e, her sene tekrarı olacak. İlelebet devam eder inşallah.
Sene ortasında Çankırılardan yine bir şey bekleyebilir miyiz? Birlik ve beraberlik adına e, hissiniz var mı?
Yani farklı farklı programlar düşünüyoruz. İnşallah sürpriz olur.
Sayın Arif Görgülü ile beraberiz. Efendim siz de aynı zamanda iş, e, iş dünyasının Çankırı'daki temsilcilerinden bir tanesisiniz.
Evet, aynen öyle.
E, yönetimde de göreviniz var.
Evet.
E, nasıl efendim bu geceyi nasıl gördünüz, nasıl okudunuz?
Ee, geceden gayet memnunuz. Öncelikle e, kıymetli yönetim kurulu başkanımıza, üyelerine, emeğe geçen herkese ve bilhassa mübarek Ramazan ayında programlarına dikkat ederek, özen vererek programımıza katılan tüm iş adamlarımıza, bürokratlarımıza, misafirlerimize ben teşekkür etmek istiyorum. Ben bu dönemin inşallah Çankırı iş dünyası için çok büyük e, Ümit verdiğini düşünüyorum. Ee, özellikle bizim ilgilendiğimiz proje olarak gençlerimizin iş dünyasıyla buluşması, istihdama katkısı, ülkemizin her türlü üretim ve ticaretine katkı sunacağına kesinlikle inanıyorum. İnşallah e, bu emekler zayi olmayacaktır ve e, çıkılmış olan bu yolda e, hayırlısıyla bayrağı gelecek nesillerimize, gençlerimize inşallah devretmenin e, büyük bir gurur ve heyecanını inşallah yaşıyoruz. Sizlere de bizleri yalnız bırakmadığınız için özellikle teşekkür ediyorum Medya Ankara grubuna. Ee, çalışmalarınızı yakından takip ediyoruz. İlimize, tanıtımına katkı vermenizden dolayı da gayet memnunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İş dünyası derken vergi akla geliyor. E, vergisini veren vatanperver, vatansever insanlar memleketi Çankırılı bir <laughs> vergi dairesi başkanımız var. Efendim e, Sayın Yüksel Duman, nasıl buldunuz efendim geceyi?
Evet, e, Çankırı İş Adamları Derneğimizin düzenlemiş olduğu bu gecede biz Çankırılılar bir araya gelmiş olduk. Burada iş adamlarımızla, e, hemşerilerimizle bu güzel geceyi eda etmiş olduk. Burada e, hem iş adamlarımızın hem e, hemşerilerimizin sorunlarını dinleme imkanı ve karşılıklı etkileşimler gerçekleştirdi. Bu geceyi düzenleyen Çankırı İş Adamları Derneği Başkanımıza teşekkür ediyorum. E, ve de e, tüm Çankırılılara Ramazan-ı e, Şerif'in hayırlara vesile olmasın diyorum. Allah e, hepimizi Ramazan bayramına erdirmeyi nasip eder inşallah. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, efendim siz de aynı zamanda Çankırı'da ikamet edip bu iş dünyasının oradaki temsilcilerindensiniz.
Evet.
Geceyi nasıl buldunuz?
Aynen, aynen. Geceyi çok güzel buldum. Ben bu kadar tahmin etmiyordum gerçekten ama bu Çankırıların böyle bir arada birlikte görmek beni çok gururlandırdı gerçekten. Ee, şöyle diyeyim, e, biz daha geç uyanmışız e, gerçekten. Hani bu e, bu ortamı e, sağlayan başkanımız Ayhan Başkan'a ve bütün yönetimine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel Çankırı için, Ankara'da bulunan Çankırılılar için özellikle çok güzel bir birliktelik olmuş. Hepinize teşekkür ediyorum buraya gelen bütün arkadaşlarımıza. İnşallah bunu katlanarak daha büyük, hani bu sade Çankırılar burası değil biliyorsunuz yani. Ama katlanarak daha büyümeyi temenni ediyorum yani inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Sayın Başkanım, çok büyük bir S T K oluşumu görüyoruz. Müthiş bir birliktelik var ve bu e, sosyal projelere de yansıyor mu başkanım?
Şöyle, bugün akşam çok güzel bir iftar programı gerçekleştirdik. İş dünyası, e, siyaset dünyası, bürokrasi dünyası ve S T K'larla bir araya geldik. Biz Çankırılı iş insanları olarak sadece iş anlamında değil, Biz sosyal sorumluluk projelerinde de çok büyük e, hedeflerimiz var. Çankırı'daki gençlerimize, Çankırı'mızın birçok ilçesine, Çankırı'mızdaki birçok öğrenciye dokunmak, onlara vizyon katmak, onlara gelecek anlamında çok büyük bir yön göstermek anlamında iş insanlarıyla onları çok güzel organizasyona bir araya getirmek istiyoruz.
Var mı efendim planlanmış bir organizasyon?
Ya kısa vadede yok ama ilerleyen zamanlarda büyük bir oluşum içerisine gireceğiz. Çankırı'daki okuyan genç arkadaşlarımızı Ankara'ya veya Çankırı'da olmak üzere güzel bir organizasyonla sektörde önde gelen bizim Çankırı iş, iş insanlarının kendi tecrübelerini, hayat tecrübelerini ve vizyonlarını katabilmek adına güzel bir organizasyon gerçekleştirmeyi planlıyoruz ilk etapta. Rica ederim, çok teşekkür ederim.
Gecenin kahramanı Ayhan Başkan. Efendim maşallah yüz binlerce Çankırılı'nın en son e, en başta yapmak istediği şeyi en sonunda siz yaptınız. Binlerce Çankırılı bir araya getirdiniz. İş dünyası, siyaset, bürokrasi. E, siz geceyi nasıl gördünüz efendim?
Gerçekten şu anda içim içime sığmıyor. Yıllardır hayalini kurduğum ortamı e, oluşturmanın mutluluğunu yaşıyorum. Allah nasip etti. Gerçekten büyük mücadele ettik. Ama bugünleri çok hayal ettik. E, çok arzuladık. Onun emeklerimizin karşılığında Allah'ın verdiğine inanıyorum. Yaklaşık beş yüz tane misafirimiz vardı. Milletvekillerimizden, belediye başkanımızdan, valimizden, iş adamlarımızdan, bürokratlarımızdan çok güzel ortaya çok güzel bir mozaik çıktı. Gördüğünüz gibi saatlerce burada insanlar birbiriyle sohbet ediyor, ayrılamıyor. Herkes herkesle tanışıyor. Tam bizim istediğimiz, yapmak istediğimiz de buydu. Çok bunun için çok gururluyuz gerçekten yani.
Efendim bu, bu bir aslında son muydu? Nihayet e, emeliniz, arzunuz bu muydu? Yoksa bu ilk başı mı, başlangıç mı? Devamı gelecek mi?
Kesinlikle bu daha işin başı. Hani daha önceki röportajımızda yaklaşık bir iki üç ay önce demiştik ya, bir hayalimiz var. Hamam önünde yerimiz var. Bir konağımız nasip olur mu? Allah bize hamam önünde bir konak nasip eder mi? Şöyle derneğimizin güzel bir levhasını yapsak. Gelin Çankırılılar, burada toplanacağız, burada konuşacağız, burada istişare edeceğiz desek olur mu diye hayal etmiştik. Allah nasip etti, konak kiraladık. Tefrişatlarını bitirdik ve bayramdan sonra bu hayalimiz de gerçekleşiyor. Konağımız açılacak ve inşallah gümbür gümbür Çankırılılar yan yana gelecek. Çankırılılar birbirini sevecek, Çankırılılar birbirini kucaklayacak ve birbirimize yardımcı olacağız. Artık anlayışı değiştireceğiz nasip olursa.
Evet, teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Ben de size çok teşekkür ederim. Konuşmayı